Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 14 Ağustos 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde gezegenlerden alacak olduğunuz etki ile beraber iç güvenliğinize her zamankinden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Kendi bireysel kimliğinizi ve eylemlerinizi yeniden düşünerek hareket etmeniz gerekebilir. Aile ve dostlar konusunda kendinizi biraz olsun geriye çekebilirsiniz. Etrafınıza karşı her ne olursa olsun, hoşgörülü olmanız gereken bir gün. Çevrende fikrini önemsemediğin bazı insanlar olabilir. Fakat ön yargılı davranmamalı ve çevrendekilere şans tanımalısın. Bu sayede hayatında yaşadığın çeşitli sorunlar ile ilgili güzel fikirler edinebilir ve konulara farklı bir bakış açısı ile yaklaşabilirsin. Ayrıca aile ilişkilerine de zaman ayırman senin için önemli olabilir. Sana tavsiyem girdiğin iletişimlerde uzlaşmacı ve anlayışlı bir tavır takınmaya dikkat etmen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı biraz daha cesaretli yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Kontrolü genel olarak elde bulundurabileceğiniz bir gün. Abartıdan kaçındığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Genel olarak güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, genel olarak yarın ve haftanın kalanında ne yapmak istediğinizi düşüneceksiniz. Gücü ve kontrolü yeniden elinize almak istiyorsunuz ancak bunun da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Her şeyden önce kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak toparlanmanın yollarını aramalısınız. Bugün, maddiyata dayalı her konuda biraz daha temkinli olmalısınız. Gelişmeleri lehinize çevirme konusunda şanslı olduğunuz bir gün. Odaklanmayı başardığınız sürece gelir ve gider arasındaki dengesizliği de kendinizden uzak tutabilirsiniz. Elinizdeki maddi güçten yarar sağlamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde alacak olduğunuz etki ve enerjiler ile beraber kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İletişim konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Kararlı olduğunuz sürece tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalması sağlanabilir. Huzuru ve mutluluğu yakalama konusunda oldukça dikkatli davranıyorsunuz.
Dengeleri lehinize çevirmeniz aslında çok da zor olmayacaktır. Senin için yoğun geçecek bir haftanın içine gireceksin. Bu sebeple yeni bir haftaya başlamadan önce çevren ile olan iletişimlerine vakit ayırmanda fayda var. Aksi takdirde hafta içinde çıkabilecek bazı sorunlar işleri senin açından oldukça yoğun bir hale sokabilir. Ayrıca disiplinli ve planlı çalıştığında aldığın sonuçlar seni oldukça mutlu ediyor. Bu sebeple işlerini bir plan dahilinde gerçekleştirmeni tavsiye ederim. İşlerini bir plana oturman yoğun geçecek zamanları kolay ve başarılı bir şekilde atlatmanda yardımcı olacaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda eyleme geçmeden önce ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışmalısınız. Sabırlı olduğunuz sürece her şeyi dilediğiniz gibi rayına oturtma şansınız var. Birlikteliğinizin eğlenceli kısımlarını görebildiğiniz sürece her şeyden biraz daha keyif almaya başlayacaksınız. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün normalden daha kararlı adımlar atmaya hazır hissediyorsunuz. Alacak olduğunuz tüm yenilikçi kararların arkasında durabileceğiniz bir gün. Detaylar üzerinde etkinlik gösterebilecek olmanız da önemli. Adım adım ilerlediğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Bugün, finansal durumunuzda yaşanabilecek olan karmaşanın önüne geçmeniz gerekmekte. Gelir ve gider arasındaki dengesizlik sizi sandığınızdan daha fazla zorlayabilir. Düşündüklerinizi uygulama konusunda kararlılık ortaya koymaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde mantığınızı devrede tutmaya çalışmalı ve kişisel girişimlerinize yön verirken biraz daha dikkatli olmalısınız. Kişisel adımlarınızı atarken hızlı hareket etmekten kaçınmalı ve şartları kontrolünüz altına almanın yollarını aramalısınız. Ayrıca, kararsız kaldığınız ve düşünmeden ilerlediğiniz her ne varsa ondan da biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir gün. Bugün ikili ilişkilerinde yaşanan bazı anlaşmazlıklar gündeminde olabilir. İlişkilerine yaşanan bu sorunlarda kararlı ve mantıklı davranman, sorunlar büyümeden engellemeni sağlayacaktır. Ayrıca yakın çevrenden gelen uyarı ve eleştirilere kulak vermen senin için önemli olabilir. İşleri kendi bildiğin yoldan halletmeyi sevsen de, bazı uyarılar gelecek tehditler adına önlem alabilmeni sağlayacaktır. Sana tavsiyem karşıt fikirlere saygı duyman ve ön yargılı bir tavır sergilememen olacaktır.
İkizler Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha hassas yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Yaklaşımlarınızın belirleyici olabileceği bir güne giriyorsunuz. Duygularınız ve mantığınız arasında denge kurmayı başardığınız takdirde mutluluğa ulaşmanız aslında çok da zor olmayacaktır. İlişkinize odaklanmanız gerekmekte. İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, girişimlere önem vermeye başlıyorsunuz. Derin düşünceler içerisine girebileceğiniz bir gün. Aldığınız ve alacak olduğunuz her kararın da önemli olabileceğini unutmamalısınız. Enerjinizden doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda biraz daha temkinli davranmanız gerekmekte. Genel olarak hızlı hareket etmeye meyillisiniz. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bir gün sizi beklemekte. Mantığınıza yatmayan her ne varsa ondan uzaklaşmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber kendinizi her konuda biraz daha etkili hissetmeye başlıyorsunuz. Sessiz ve sakin kalmayı başardığınız sürece tercihlerinizin de önemi artış gösterecektir. Genel olarak geri planda kalmayı tercih edebileceğiniz bir gün. Kendinizi göstermenin zamanı elbette gelecek ancak bu süreci en doğru şekilde değerlendirmeye çalışmalısınız. Bugün özgüveninin ve enerjinin oldukça yüksek olduğu bir gün olabilir. Özellikle hayatında kararsız kaldığın ve seni içten içe yoran durumları gün yüzüne getirebilir ve çözümü adına büyük adımlar atabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya motivasyonun yüksek ve içsel anlamda dengeli başlamanı sağlayacaktır. Ayrıca kafanda planladığın konuları gündeme getirmek konusunda çekimser davranmamalısın. Kendinden emin ve kararlı hareket ettiğinde istediğin sonuçları almak senin için çocuk oyuncağı olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Genel olarak dikkat çekebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Birlikteliğinize odaklanmayı başardığınız sürece her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebilirsiniz. Tüm detayların önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fırsatları değerlendirme konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Yersiz endişelerinizi bir kenara bırakmalı ve kendinizi zihinsel ve fiziksel açıdan toparlamanın yollarını aramalısınız. Olgunluk gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor.
Bugün, parasal konularda sizi zorlayabilecek bazı aksaklıklar yaşanabilir. Beklenmedik ödemelerin gündeme gelebileceği bugün içerisinde biraz daha tedbirli olmaya çalışmalısınız. Ayrıca, para kazanabileceğiniz yeni fırsatlar da gündeme gelebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde iç dünyanızın derinliklerine çekilmek isteyecek ve iletişime daha fazla önem vermek isteyeceksiniz. Duygularınızdaki hassasiyeti de en doğru şekilde açığa çıkartabilecek olmanız önemli. Yaşamsal konularda denge ve düzen sağlayamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Nerede ne yapmanız gerektiğine tam olarak karar verebilirseniz, her şey daha güzel olabilir. Bugün beklenmedik ve ani gelişen durumlar içinde kalabilirsin. Bu durum zor ve stresli bir gün geçirmene sebep olabilir. Fakat kendine güvenerek attığın kararlı adımlar sayesinde senin için zor geçecek bugünü kendi adına fazlasıyla kolaylaştırabilirsin. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce biraz dinlenmeye ihtiyacın olabilir. Kendine dinlenmek adına vakit ayırmalı ve sağlığını en ön planda tutmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal olarak eksiklik içerisinde hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişinin gönlünü almakta iyisiniz ancak buna neden olabilecek hareketlerden de olabildiğince kaçınmanız gerekmekte. Odaklanmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınıza bugün, eksiklerinizi tamamlamaya çalışmalı ve önünüzdeki haftaya hazırlıklı olmalısınız. Genel olarak planlı hareket etmekten hoşlanıyor ve işinizi şansa bırakmak istemiyorsunuz. Kendinizi zorlamadığınız sürece her şeyin biraz daha anlaşılabilir olabileceğini de unutmamalısınız. Dengeli olmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili konularda çok daha özgür ve bağımsız hareket etmek istiyorsunuz ancak bunun da kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Odaklanmalı ve ilerleyen günlerde nasıl hareket etmeniz gerektiğine de tam olarak karar vermelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde alacak olduğunuz enerjiler sayesinde kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Yaşamsal hedeflerinizde yapacak olduğunuz değişimlerden de olumlu anlamda yarar sağlama şansınız var. Güçlü etkiler alabileceğiniz bir gün. Değerlerinize sahip çıkmakta zorlanmayacaksınız. Genel olarak başarıdan başarıya koşabilirsiniz. İlgilendiğiniz konulardan da olumlu geri dönüşler alınabilir.
Bugün çevren ile yaşadığın olaylar gündeminde olabilir. Çevren ile olan iletişimlerinde kelimelerine dikkat etmende fayda var. Yanlış anlaşılmaların yaşanabileceği bugün de haksızlığa uğradığını hissedebilirsin. Bu sebeple yaşanan olaylar karşısında sessiz kalmalı ve çevrende olanları iyi gözlemlemelisin. Ayrıca kendine dinlenmek ve rahatlamak adına vakit ayırman da oldukça önemli olacaktır. Kendini ön plana atmadan sakin bir gün geçirmeye odaklanmanı tavsiye ederim. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi toparlamakta zorlanmayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirebilecek olmanız da önemli. Tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını sağlayabilirsiniz. Genel olarak kontrolü ele alabileceğiniz bir gün. Mutluluk ve huzur için ne gerekiyorsa onu yapmak isteyeceksiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki güvenliğinize her zamankinden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bugün içerisinde şartları kontrolünüz altına almaya çalışmalısınız. Her şeyden önce de kendinize dürüst olmanız gerekmekte. Bugün, maddiyata dayalı her konuyu biraz daha yakından takip etmeye çalışmalısınız. Detayların ne kadar önemli olabileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Dengesizlikleri kendinizden uzak tutabilirseniz, maddi olarak daha rahat hissedebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde sizden daha büyük kişilerle iletişim kurarken biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. İletişim açısından zorlu etkiler alıyorsunuz. Etrafınızda bulunan insanların ne düşündüğüne ve ne yapmak istediğine net olarak karar verebilecek olmanız da önemli. Hassas tepkiler ortaya koyduğunuz bir gün. Dengeleri lehinize çevirmeniz aslında çok da zor olmayacaktır. Biraz daha planlı olmalısınız. Son zamanlarda ailevi ilişkilerin fazlasıyla gündemde olduğunu hissetmiş olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem çıkabilecek tartışmalarda sakin kalman ve olayları derinlemesine analiz ettikten sonra karar vermen olacaktır. Aksi takdirde sonuçlarından pek de memnun olmayacağın durumlarla karşı karşıya kalman mümkün. Öte yandan gününün sonlarına doğru uzun zamandır kolladığın bir fırsatı sonunda elde edebileceksin. Sana tavsiyem, cesurca davranman olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda idealleriniz doğrultusunda hareket etmekte zorlanmayacaksınız. İsteklerinizin yeniden belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Duygularınızı doğru ve dengeli aktarmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitmesi sağlanabilir. Mutluluğa ulaşabileceğiniz bir gün.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konuları yakından takip etmek isteyecek ve biraz daha kararlı davranacaksınız. Kontrol sizde olduğu sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Analizlerden olumlu anlamda geri dönüş sağlama şansınız var. Güzel gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Bugün, parasal konularda kararlılığınızı üst seviyelere çıkartmanız gerekmekte. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Biraz daha kararlı ve dengeli olabilirseniz, her şey sizi memnun edebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde etrafınızda bulunan insanlarla daha dengeli iletişim kurmaya çalışmalısınız. Genel olarak kontrolü ele alabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. İyimserliğinize her açıdan ihtiyacınız olabilir. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken kendinizi koruma altına almanız gerektiğini de unutmamalısınız. Hızlı hareket etmek, sandığınızdan daha fazla yıpratıcı olabilir. Aşk hayatının oldukça hareketleneceği bir güne giriş yapıyorsun. Özellikle yakın çevrenden olan insanlardan alabileceğin romantik teklifler seni bir hayli heyecanlandıracağa benziyor. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarıp negatif düşüncelerin zihnini meşgul etmesine izin vermemen olacaktır. Bu sayede elde edeceğin bu kaliteli vakitte gündelik hayatın rutinlerinden ve keşmekeşinden kaçabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı kontrolünüz altına almak isteyeceksiniz. Aslında bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Tek ihtiyacınız olan şey, biraz sabır. İlişkinizle ilgili ciddi kararlar almaktan kaçınmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrolü genel olarak elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. İyimser düşündüğünüz sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İhtiyaçlarınız doğrultusunda hareket ederken aslında hangisinin daha gerekli olup olmadığına da karar vermelisiniz. Bugün, finansal olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Aslında bu durum, normalden daha fazla harcama yapmanıza neden olabilir. Ani kararlar almaktan kaçınmalısınız. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün sizi beklemekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde burcunuzda etkileşim içerisinde olacak olan gezegenlerden alacağınız etki ile beraber kendinizi derinlikleriniz içerisinde bulabilirsiniz. Sınırlarınızın yeniden belirlenmesi gereken bir güne giriyorsunuz.
Genel olarak daha sahiplenici ve düşünceli davranacak olmanız da önemli. Kişisel sorumluluklarınıza verecek olduğunuz önem üst seviyelere çıkmakta. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün ancak bunun için dikkatli olmalısınız. Bugün planlı ve kararlı tavrının ön planda olacağı bir gün. Özellikle önceden planlanmış işlerin gündemdeyken eklenen yeni sorumluluklar biraz sıkışmana neden olabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sorumluluklarını önem sıralamasına göre sıralaman olacaktır. Bu sayede sıkışmadan tüm işlerinin üstesinden gelebilirsin. Öte yandan sıkıştığın anlarda da alanında uzman kişilerden yardım almaktan çekinmemelisin. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal olarak ifade ederken abartıdan olabildiğince kaçınmaya çalışmalısınız. Ani iniş ve çıkışlardan kaçındığınız sürece herhangi bir olumsuzluk yaşamayacak olmanız da önemli. Dengeleri lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda çok daha özgür davranmak istiyorsunuz. Dilediğiniz adımı atmanın yollarını arayacaksınız. Pozitif güce sahipsiniz ve bundan yararlanabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sahip olduğunuz güçten doğru anlamda yarar sağlamalısınız. Bugün, maddi durumunuzda meydana gelebilecek olan tüm aksaklıkları geride bırakmanın yollarını aramalısınız. Şartlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizi de unutmamanız gerekmekte. Dengeleri lehinize çevirmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde sosyal kimliğinizde değişime gitmek isteyebilirsiniz. Fedakarlık yapmaya meyillisiniz ancak bunun da kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Şartlar şu an için çok da istediğiniz gibi durmuyor olabilir ancak sabırlı olduğunuz sürece istediklerinize adım adım yaklaşma şansınız da var. Biraz olsun beklemede kalmaya çalışmalısınız. Sonrasında her şey daha net görülebilir. Çevrendeki insanlar hakkında çarpıcı gerçeklerle karşılaşabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında sana tavsiyem, sakinliğini koruman ama sınırlarını da net bir şekilde çizmen olacaktır. Aksi takdirde alanının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Öte yandan hayatına giren yeni gerçekler nedeniyle gündelik rutinlerinden tut görüştüğün insanlara kadar bir değişim içerisine gitmeyi istiyor olabilirsin. Fakat ani kararlar vermekten kaçınmanı öneririm.
Oğlak burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sakin kalmalı ve zamanı lehinize kullanmaya odaklanmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda herhangi bir sorun varsa, hızlıca halletmek isterken birbirinizi çok daha yanlış anlayabilir ve kırıcı davranabilirsiniz. Bu nedenle, elinizden geldiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, genel olarak sakinliğinizi korumaya çalışmalısınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İstediklerinize adım adım yaklaşma şansınız var. Fiziksel ve zihinsel olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmalısınız. Gerçekler üzerinde yoğunlaşabilirseniz, aslında her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde gezegenlerden alacak olduğunuz etki ile beraber kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Tüm sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalabileceği bir gün. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Doğru ifadelerin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalısınız. Genel olarak koruyucu ve kollayıcı yaklaşımlarda bulunmalısınız. İçsel sıkıntıların gündeminde olduğu bir gün. Kendini özellikle rutinlerinden sıkılmış hissediyor olabilirsin. Fakat sana tavsiyem, hızlı kararlar vermemen olacaktır. Bunun yerine hayatına dair ufak değişimler yaparak başlamanı öneririm. Bu sayede daha kontrollü bir yapılandırma süreci elde edebilirsin. Öte yandan yakın arkadaşlarınla daha fazla vakit geçirmen gerektiğinin farkına varman da mümkün. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha dengeli olmaya çalışmalısınız. Analiz yeteneğinizden yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Tüm sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalma şansı var. Duygularınızın ilerleyişini her açıdan analiz etmeye çalışın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili her ayrıntının ne kadar önemli olabileceğini unutmamalısınız. Gelişigüzel davrandığınız sürece karmaşayı kendinizden uzaklaştıramayacaksınız. Genel olarak planlı hareket etmeniz gerekmekte. Şartları lehinize çevirebileceksiniz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda kendinizi daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Geçmişte yaşanan tüm olumsuzlukları lehinize çevirme şansınız var. Ödemeler ve borçlar konusunda da temkinli olmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde kendinizi ifade etmekte zorlanmayacak ve gelişmeleri de dilediğiniz gibi kontrolünüz altına alabileceksiniz. Tüm kişisel girişimlerinize hız kazandırabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İkili ilişkilerde duyarlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Şimdiye kadar yaşadığınız tüm kararsızlıkları biraz olsun geride bırakmanız gerekmekte. Odaklanmaya çalışmalısınız. İlişki problemlerinin son derece gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Karşılaştığın sorunlarla nasıl bir yöntem ile başa çıkacağını kestiremiyor olabilirsin. Haliyle bu kararsızlıkta kafanın daha da karışmasına neden olacaktır. Fakat sana tavsiyem, sorunlarını çözmek adına girdiğin iletişimlerde karşı tarafa karşı net olman olacaktır. Bu sayede şeffaf bir iletişim elde edip, karşılıklı sorunların çözümü adına hareket edebilirsiniz. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda mantığınızı devrede tutmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisi için toparlanmaya çalışmalısınız. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gelişmelerin her açıdan belirleyici olabileceği bir güne giriyorsunuz. Mutluluk ve huzur sizinle olmaya başlayacaktır. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalısınız. Mantığınıza yatmayan işlerden uzak durmanız gerekmekte. Enerjinizdeki yoğunluktan biraz daha yarar sağlamaya çalışın. Planlı olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Bugün, maddiyatla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmalısınız. Şartlar sizi zorluyor olabilir ancak bunları gözünüzde büyütmemelisiniz. Genel olarak kontrol sizin elinizde olacaktır. Doğru noktalara odaklanabilirseniz, her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.